Ne ya? Sadece küçücük bir bacak ağrısı. Kızım küçücük bacak ağrısı olabilir ama gene de bir yani bir baktıralım yani belki bir şey olur. Hani bir şey olmaz. <laughs> Bekle ben bir geliyorum iki dakika. Tamam. Merhaba. Merhabalar. Ee, şey biz e, Doktor Alice için gelmiştik. Tamam, randevunuz var mıydı? Vardı. Hemen kontrol ediyorum. Tamam, bir numara alın lütfen. E, sonrasında lütfen e, gelin yani. Tamam. Kızım bekle ben numara alayım. Anne ben alabilir miyim? Tabii kızım. Ay, ben de oturayım. Tamam ben alıyorum. Aldım. Aldım anne. Tamam kızım. Bir numara gelebilir mi? Gel biz. Hadi gel gidelim anne. Ay gözüm düşmüş. Biz ne yapalım bu numarayı? Atın çöpe. Atayım. Tamam. E, buyurun. Doktor Alicia sizi bekliyor. Dördüncü ya da üçüncü katta, ben tam bilmiyorum ama herhalde dördüncü katta. Teşekkürler. Dördüncü kat. Evet geldik kızım. Ay sonunda geldik anne. Herhalde burada Doktor Alicia. Acaba yanlış kapıya mı geldik? Bilmiyorum, hadi gel içeri girelim. Tamam gel kızım. E, merhaba, biz Doktor Alicia'ya bakmıştık. E, şey maalesef o bir alt katımızda. Ha tamam, o zaman biz bir alt kata gidelim. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Tam Doktor Alicia bir kat aşağıdaymış. Adam herhalde bize yanlış söylemiş. Evet. Evet geldik kızım. Hadi gel. İniyorum anne. <laughs> Baksana çok tatlı. Eskiden sen buralarda oynardın. <laughs> Merhaba, Doktor Alicia mı? Evet benim. Ee, tamam. Ee, boyunu ölçelim ilk önce istersen. Yok yok. Ee, ilk önce bence kontrollerimizi yapalım. Tamam. Ee, şimdi geç bakalım. Siz burada durun lütfen. Gel bakalım canım. Geldim. Otur bakalım. Kalbini dinleyeceğim bir. Tamam. Oldu. İn bakalım. Şimdi boyunu ölçelim. Pardon canım. Geç bakalım buraya. E şey şunu ayarlayalım şuraya. Evet bakıyorum hemen.
Tamam. Geç bakalım. Benim bir kolonyalayayım. <laughs> Oldu. Tamam canım. E, şimdi gene otur bakalım. Ben şuradaki şeyimi alayım. Tık. Tık. Evet. Şimdi bana lütfen ne olduğunu anlatabilir misin? E, tabii anlatayım. Şey, ilk önce böyle ilk gün biliyorsunuz ben buraya geldim. Yani buraya gelmemiştim. İlk önce bana şöyle bir şey oldu. Ve ayağıma ağrı girdi ilk önce, sızladı falan. Sonrasında yürüyemedim. Nefesim darlandı falan. Hmm. Tamam canım. Ee, ben bir de bunu annenden dinleyeyim. Evet, ne olmuş? Bana yani bana anlattığına göre böyle nefes alamamış, yürüyememiş, böyle bildiğimiz ağrısız falan olmuş. Ve böyle ben de biraz korktum yani, getirmek istedim. İyi yapmışsın. Hadi geç bakalım sen. Hadi sen oyuncak yerine geç. Tamam. Aa, telefon buldum. Hemen telefonla oynamam lazım. Ee, şey kızınızda şöyle bir sorun olabilir. Ne olabilir? Ee, şöyle bir sorun olarak e, kızımız e, asprostif olabilir. Asprostif ya da Mikelao. Ama bence asprostif olur. Ee, onlar kötü mü? Yani e, asprostif daha kötü ama Mikelestor da iyi yani, en azından ölümden daha e, yani şey. Yani kızınızın, ya ölmeyecek kızınız, merak etmeyin. Ah, ama tam emin de değilim. Neyse, size tam bilgi vermeyeyim. Birkaç gün burada bizim gözetimimizin altında durması gerekiyor. Tamam. Merhaba tatlım. <laughs> Hemen telefonunu almışsın. Evet. Ee, tamam tatlım. Bugün biz burada kalacakmışız. Neden? Benim dans kursum var. Ay dans demişim. Jimnastik kursum var. Daha çok işim var benim. Maalesef kızım. Bugünlük böyle. Evet. Nereye gideceğiz? Buyurun ben size göstereyim. O yeni biri gelmiş. Bekleyin lütfen. Buyurun burası. Hemen de geleyim. Güzel bir odaymış. Öf, ne yapacağım ben bu odada ya? Neyse. Anne bana kıyafet getirsin değil mi? Getirelim kızım. Hadi sen biraz yat dinlen. Bir şey olursa beni çağırırsın. Tamam.
Burada sadece böyle şeyler mi var? Hah, ben oturacağım. Neyse kızım ben gidiyorum şimdi sana yemek almaya. Tamam anne. Of baksana yeni kız gelmiş. Ay çok tatlı bir kıza benziyor. Bakayım. Merhaba kız. Benim ismim kız değil birincisi. İkincisi benim ismim Clara. Tamam ne yapayım? Bir de bence sen... Senin sorunun ne bir de? Şey bacaklarım bazenleri böyle hareket edemiyor. Ve bir şeyler oluyor yani. Sana ne bir de bundan? Ee, öleceksin bence ama neyse. Seninle uğraşamayacağım. Hadi çocuk resmi çizelim. Evet. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Bunlar nasıl insanlar? Ee, tam da ben ne alabilirim kızıma? Böyle çok zararlı olmayacak şeyler. Çok şekerli bir şeyler almayayım. Tamam. Acaba bir şey olur mu? Evet, herhalde bu taraftan. Evet, geçelim bari. Bir tepsi alalım. Şimdi ne alabiliriz? Ay çok güzel oyuncaklar. Hmm, bir tane böyle dürüm alalım. Bir tane karpuz alalım. Şekerini düzenlesin. Bir tane böyle içecek alalım. Bence bu içecek çok fazla şey değil. Bir de atıştırmalık alalım. Başka ne alalım? Heh, içecek de aldım. Başka bir şeye gerek yok. Gideyim bari. Merhabalar. Merhabalar. Ben bunları alacaktım. Tamam, içeriye ödeyin. Tamam. Ee, merhaba. E, içeriye ödeyin dediler. Evet. Buyurun verin. Tamam, girebilirsiniz. Teşekkürler. Evet, geldim sonunda. Kızım. Merhaba anne. Karnı acıktı, bir şeyler aldım. Hmm, çok güzel gözüküyor. Böyle yiyeyim. Çok acıkmışım benim de. Neyse ben bunu içerim. Bunu ne yapacağız? Çöpe atacakmışız öyle dediler. Tamam ver kızım. Ben atarım ya. Attım. Of ben tuvaletim geldi. Ben tuvalete giriyorum. Tamam kızım.
Zeyna. Efendim. Zo Zoe değil mi? Evet. Kızınıza bir ilaç vereceğim şimdi. Bir bu ilaç, bir de şu haptan vereceğim. İki tane mi? Evet. Gelin buyurun. Ee, Zoe'nin Clara nerede? Ee, tuvalette. Çıktım sonunda ya. Merhaba olacak kız. Sana ne be? Hmm, Zoe, geçmen lazım. Tamam. Hmm. Ah, ne oluyor? Evet. Ay, çok iğrençti. Evet, birazcık öyle. Kabul ediyorum. Neyse. Çok uzun. Şey, efendim. Ee, şey, bir hap falan yazacak mısınız? Duruma bağlı efendim. Tamam. Akşam da oldu aslında. Sizin eşyaları da almanız gerekmiyor mu? Evet, ben gideyim. Tamam.